Sevgili dostlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok özel ve güzel bir tarif yapacağız. Bugün sizlerle kavanoz kebabı yapacağız. Malzemelerimi hazırladım. Birazdan anlatıma geçeceğim ama öncelikle günün sözü diyorum. Evet sevgili dostlar. Bugün günün sözünü ünlü tasavvuf ve halk şairi Yunus Emre'den aldım. Yunus Emre diyor ki, bir kere gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil. 72 millet dahi elin yüzün yumaz değil. Evet sevgili dostlar, birbirimizin kalbini, gönlünü kırmayalım. Özellikle seçim döneminden geçiyoruz. Siyasilere de buradan seslenmek istiyorum. Herkes rakibini karalamak yerine kendi projelerine, yapacaklarına odaklansınlar ve huzur içerisinde bir seçime gidelim diyorum. Ve şimdi tarifimize geçiyorum. Evet, öncelikle malzemelerimizi hızlıca tanıtalım. Yarım kilo dana kuşbaşım var. Bir miktar da yanına yağ aldım, lezzet versin diye. 3 tane patates var. 5-6 tane küçük soğanımız var. 2 tane biberimiz var. Domates sosumuz var. Domates sosu yazdan hazırlamıştım. Yoksa domates küçük küçük rendeleyerek kullanabilirsiniz veya doğrayarak kullanabilirsiniz. Tereyağı kullanacağım bir miktar. Ve baharatlarımız var, tuzumuz var, kimyonumuz var, karabiberimiz var, kırmızı biberimiz var. Ben ekstradan bir süs biberinin kurutulmuşu var, onu kullanacağım. Sarımsağımız var yine. Kimyonumuz var ve defne yaprağımız var. Bu amaçla kullanacağımız iki tane de kavanozumuz var. Şimdi hızlıca yapımına geçelim. Evet sevgili dostlar, ben zaman kaybetmemek için patatesleri, sarımsakları, soğanları önceden soymuştum. Şimdi bunları doğrayacağız. Birazcık çok küçük <clears throat> olmayacak şekilde bunları doğruyoruz.
Evet, patateslerimizi doğradık. Soğanları da küçük soğanları kullandım ben. Bunları da ikiye bölebiliriz. Kendi isteğinize göre sarımsakları kullanabilirsiniz. Ben toplamda 8-10 diş kullanacağım. Evet, keza biberlerimizi de doğruyoruz. Şimdi etlerimizi de atıyoruz bunların içerisine. Yağlarımızı eşit bir şekilde kavanozlara koyacağım için onları bırakıyorum. Şimdi baharatlarını atıyoruz. Baharatları kendi zevkinize göre atabilirsiniz. Ben birer çay kaşığı atacağım. Yine keza süs biberi kurusunu siz zevkinize göre kullanabilirsiniz veya kullanmayabilirsiniz. Yine birazcık kekik alacağım. Kekiğimizi atalım. Tuzumuzu attık. Az bir miktarda kimyon atacağım ben. Yani o da bir çay kaşığı olabilir. Şimdi bunları bir güzelce karıştıracağız. Evet, güzelce karıştırdık. Evet sevgili dostlar, şimdi karıştırdıktan sonra kavanozlara yerleştirebiliriz. Soğanlarımızı atıyoruz. Birkaç parça yağ parçası atıyoruz.
Patateslerden atıyoruz. Yine biberlerden eşit miktarda atıyoruz. Sarımsaklardan eşit bir miktarda atıyoruz. Evet, neredeyse iki kavanozluk yapmış olduk. Evet. Evet, şimdi birazcık domates sosu dökeceğiz. Evet, domates parçalarını döküyoruz. Üzerine küçük parçacıklar halinde tereyağı atacağım. Evet, tereyağımızı da attık. Şimdi üzerlerine defne yaprağı. Defne yaprağı da ayrı bir aroma katıyor. Tavsiye ediyorum. Tabii yoksa kullanmayabilirsiniz. Evet, son olarak ağızlarına yağlı kağıt kapatıyoruz ve ağzını kapatıyoruz. Yalnız fırında pişireceğimiz için kapağı çok sıkı kapamayalım. Birazcık hava alacak şekilde olması gerekiyor. Evet sevgili dostlar, kavanoz kebabımız pişmek için hazır. Bunu 190 derecelik fırında 1 saat 15 dakika civarı pişireceğiz. Ondan sonra tekrar görüşeceğiz. Bir 5 dakika kendisine gelecek. Sonra bir servis tabağına alacağız. Servis yapacağız. Evet sevgili dostlar.
Evet sevgili dostlar, kavanoz kebabımız hazır. Gayet güzel pişmiş, lokum gibi olmuş tabiri caizse. Evet sevgili dostlar, şimdi ben bu tarifi kimin için yaptım? Ben bu tarifi geçen hafta sözlenen sevgili yeğenim Mustafa Öğüt ve kızımız Gülistan Bayramoğlu için yaptım. Kendilerini tebrik ediyorum. Allah tamamına erdirsin diyorum. Her şeyde olduğu gibi sevgilerini kattıklarında bütün engelleri aşacaklarını düşünüyorum. Bu tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma destek için abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayınız lütfen. Çok özel ve güzel bir tarifte tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.